ELAZIĞ Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'ne bağlı ekipler 2022-2023 eğitim öğretim yılının başlamasıyla birlikte öğrencilerin sağlığını tehdit edecek unsurları ortadan kaldırmak amacıyla okullarda denetimlerini sıklaştırdı. Belediye ekipleri tarafından Elazığ genelinde faaliyet gösteren eğitim kurumları bünyesindeki kantin, kafeterya ve büfe gibi gıda maddesi satışı yapan işletmelerde gıda maddelerinin yanı sıra hijyen, gıda maddelerinin hazırlanması, çalışma ortamı, ürünlerin fiyat etiketleri, çöp kovaları, gıda ürünlerinin son kullanma tarihleriyle yangına karşı alınan önlemlerin yeterliliği kontrol edildi. Ekipler tarafından okul kantinlerinde yapılan denetimlerde ruhsat, gıda üretim sertifikası, bakanlığın yasaklamış olduğu gıdalar, fiyat tarifesi ve benzeri konularda denetim gerçekleştirildi. Denetimlerde iş yeri açma ve çalıştırma ruhsatı bulunmayan okul kantinleri yönlendirilerek verilen süre içerisinde eksiklerin giderilmesi konusunda uyarılarda bulunuldu. Elazığ Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada, öğrencilerimizin sağlığı belediyemizin her zaman önceliği olmuştur. Onlar eğitimlerine devam ederken bizler de beslenme ihtiyaçlarını gördükleri okul kantinlerinde gereken denetimleri büyük bir titizlikle yapıyoruz. Öğrencilerimizin daha sağlıklı ve hijyenik bir ortamda ihtiyaçlarını karşılamalarını sağlamak amacıyla okul kantinlerinde denetimlerimiz aralıksız bir şekilde sürecektir denildi.